FedaiBS Kanalından Herkese merhabalar. Ben Kutay.
Telefon.
Beyler bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta nasıl kupa kasılır bunlar şey yapacağız. Hocam gördüğünüz gibi biz 3 ayda 11.722, hatta ben 11.800'den düştüm değil mi?
Aynen. Aynen kanka.
11.825'ten düştüm. Resul'da 11.366'dan düştü. Beyler gördüğünüz gibi Resul şey yani 24 karakterle buralara kadar güzel bir şekilde geldi.
Aynen.
Size şimdi kupa kasmanın sırrını vereceğim. Bakın beyler mesela. Sizde şimdi rütbesi düşük karakter mesela. Rütbe 10, rütbe 13 falan karakterleriniz varsa onları kasın. Ha, oynayamaz karakterleri en az rütbe 13 yapın yani oynayamadığınız.
15. Aynen aynen.
Bakın mesela Resul daha 2 gün önce mi ne Penny çıktı direkt. Adam normalde Penny hiç sevmiyor ama rütbe 10 yaptı. İlerleyen zamanlarda da onu da rütbe 15 yapacak. Yani seri seri kupa kasılıyor. Size hemen haritayı göstereyim hocam. Mesela bu haritada kanka sen Karl'ı al, ben de şeyi alayım, parayı.
Tamam. Yok kanka. 11 oldu. Bana zar zor verdi lan Penny'yi.
Yani beyler ama karakterimiz yok diye üzülmeyin. Bakın 10.000 olun. Size karakter yağmuru yağacak. Ben de
Valla 2 gün hep karakter verdi lan.
aynen bak. Mesela ben 10.000 oldum. 10.000'e kadar ben 26 karakterle geldim bu arada. Sonra işte biraz oyunu falan aksattım. Sezon sıfırlandı. Açtım. Resul sağ olsun bana bir o gün Bibi'yi çıkardı. Sonra parayı çıkardı.
Para, Frank.
Frank'ı çıkardı. Sonra işte
Evet o sonra kuta geldi benim Mega'yı açtı ve hiçbir şey çıkaramadı.
sıkıntı yok. Bu arada hocam videoya bir like atmayı unutma. Yani gördüğünüz gibi düşük rütbeli karakterlerle oynayacaksınız. Sır bu hocam.
Doğru hacı.
Hadi o zaman ilk maça geçelim. Evet hocam ilk maçımızda karşınızdayız. Gördüğünüz gibi söylemesine.
Aynen.
Bu arada Resul'ün da sesini artık zar zor çıkarttık. Bir video daha çektik, yine Resul'ün sesi çıkmamış. Niye? Bilmiyorum.
Aynen.
Discord'da sorun var. Ben duyuyorum Resul sesini ama siz duymuyorsunuz. Bilmem.
Öyle bir sıkıntı var yani.
Aynen. Mesela şu an Resul'da kulaklık da takılı ama
Al kanka dördüncü gün geldi, beşinci de şimdi gelecek.
bravo. Beyler bakın düşük kupalı karakterlerle girerseniz ne kadar düşük kupayla girin o kadar çok kupa almanız artar.
Gelmedi.
Ya bug'lar falan da var. Mesela sen de artı Bibi ile girin. Mesela ikisi de max olsun, ikisinde aksesuar olsun.
Çok iyi.
Gidin sürekli alana ölün. Zaten direkt senin işte alan daralınca Şeyini atın, ultisini.
Hadi bak. Hadi bak bu çok güzel ya. O bak.
Aynen. Bu arada bak videolar da yakında gelecek beyler. Sakin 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 sakin.
Aynen hadi.
Kesti beni. Evet çok yüksek yüklüydü. Kaç kanka? Gördüğünüz gibi bakın tekli girerseniz saklanın. Girmezse çift girerseniz bam güm yani. Fazla dalmayın çünkü eksi yeme ihtimali yüksek olur bam güm dalınca.
Aynen. Aynen çünkü mesela en tekli bir var. 5. olduğu zaman artı 2 veriyor.
Aynen. Bak mesela şu an internette bir problem var.
Aa burada dünyanın eksisi diyor.
Yani yüksek kupalarda girerseniz bir eksi yemeye dünyanın eksisi. Yanlış ulti attım.
Abi ulti yanlış attık.
Bakın gördüğünüz gibi hemen artı 2 kupamızı aldık. Vur kanka. Sıkıntı yok.
Bu ya.
Yani gördüğünüz gibi sürekli artı 7, artı 7, artı 7 böyle böyle alabilirsiniz.
Abi.
Orada biraz avantajsızdık çünkü yükleri fazlaydı. Hocam hemen tekrar ver.
Aynen hacı. Hacılar.
Bu arada beyler bu sorun düzelecek, şu korona bitse de bir yan yana gelsek düzelteceğiz de.
Vallahi ya.
Belki de sesi biraz size kötü geliyordur ama duyuyorsunuzdur yani.
Evet.
Ne dediğini anlayabiliyorsunuzdur.
Hadi kardeş genç. Yükleri de alsak.
Aynen. Hocam bu arada Discord'a gelirseniz beraber videoya çıkma şansınız olur.
Aynen işte. Dostluk maçları yapılır.
Aynen. Siz kanala abone olun. Discord'a gelin zaten. Biz babalar gibi büyürüz hocam. Yanlış dedim, büyüyoruz.
<laughs> Kanka sen neredesin?
Kanka Penny ile savaşıyordum. Penny'yi kaçırdım.
Ben şurada kanka zaten.
Aynen.
Dubai 5'e bir deneyim tek çıktı ya.
Hocam bu arada sürekli de Brawl Stars videoları gelmeyecek yani.
O kadar dikkat et.
Hafta içleri gelir, hafta sonu yani belirsiz. Sizin izlemenize bağlı.
Ha, Allah helal.
Gördüğünüz gibi beyler yani bu kupalarda böyle serice adam kesebilirsiniz. Mesela siz 600 kupalarda olsaydınız şu an benim yaptığım hamleyle ölebilirdiniz büyük ihtimalle. Oo kanka.
Uy.
Sıkıntı yok.
Kanka dikkat. Dikkat vallahi dikkat. Bak Python oradan bir çıktı. Hayır pen var ha şu anda dikkat et.
Beyler bu arada ben siyah Mecha Crow'u da almayı düşünüyorum. Sakin. Sakin. Kanka vurursun bir tane aslında. Tamam.
Hakim vallahi bir şey kullanarak tik kurtardı beni.
Aynen. Onlar nasıl ölmedi anlamıyorum ya.
Bak
Vur ona bir tane. Fazla tiklere gitme kanka.
Yazık be yak aga. Gördüğünüz gibi her maç artı 7 artı 7 alıyorsunuz.
Abi etme ya. Kanka şu var ya Jesse'nin ama Jacky'nin şu ultisi var ya.
Paraydı kanka.
Ama işte kişi.
Sıkıntı yok. Hadi o zaman ikinci maçımıza geçelim. Gördüğünüz gibi çok serice kupa kasıyoruz. İki maçta direkt artı 14 aldık. Belki biz fazla iyi oynayamadık.
Aynen.
Ama siz yani garanti olarak artı 9 artı 9 alırsınız. Yani sizin oynadığınıza bağlı.
Aynen hacı.
Onu duvara çarptırarak vursa neyse sıkıntı yok.
Ama şimdi tam orta olduğu için bence öyle olur mu ki?
Sıkıntı yok hocam.
Hani bir P var şurada.
Beyler bu arada Nisan güncellemesi gelince sizlere Nisan güncellemesi hakkında çok büyük bilgiler falan vereceğiz.
Hemen.
Hatta belki elimize bir bilgi falan geçirse Mayıs güncellemesi hakkında da bir bilgi verebiliriz. Supercell onu Brawl Talk'ta yayınlarsa hocam sanırsam öleceğiz.
Maç. Ha kanka şey şu Spektekir'deki güncelleme çekti. Hadi Karşıdaki güncelleme çekmiş geri.
Aynen beyler bakın.
Yapmayacakmış.
Clash Royale güncelleme iptal oldu. Ben de Clash Royale bildiğim kadarıyla iyileştirme büyüsünü kaldırdılar.
Aynı kadar yeni bir dandik bir şey gelmiş.
İyileştirme ruhu mu neydi? Hiç kullanılmıyor yani. %0.01'miş kullanma oranı.
Herhalde adam Spekter ilk kez yapmış bu ha.
Aynen. Ben Clash Royale eskiden çok iyi oynuyordum. Hatta Usta 2'ye bile çıkmışlığım vardı.
Çok aynı. Ben de hacılar altın baydım.
Aynen. Res fazla oynamıyor.
Altın değil.
Clash Royale ben eskiden çok fazla hastasıydım. Hatta 2019'a kadar. Sonra işte Brawl Stars falan çıktı. Brawl Stars daha çok zevk vermeye başladı. Brawl Stars'a yöneldik.
Kanka gittik gittik. Kanka gideceğiz. Beşte saklandım.
Kanka o değil de babalar gibi vurdum ha.
Helal kanka.
İzle. Ama nasıl kaçtı ya? Lan vurma lan. Beyler yani görüyorsunuz sürekli artı 7 artı 7 alabiliyorsunuz. İnşallah hocam biz hani bu maç biraz sıkıntılı da. Şöyle saklanırsam bu.
Kaç kanka kaç kaç geriye.
Geriye çekildim. Aa ikisinde de takım arkadaşı da oldu lan. Çok güzel bir görsel ortaya çıktı. Hocam şöyle.
Vurdum. Alırsın. Ve bitti beyler, gördüğünüz üzere. Yani. Bu maçta fazla bizim yapacağımız bir şey yoktu. Yani gördünüz.
Kanka hepsini aldım, en son anda oldu ya.
Aynen. Ve biz şu an 330, 340 kupalardayız.
Ya.
Yani sizin 100'den 100 kupalarda karakteriniz varsa kesinlikle kasmanızı öneriyorum. Hocam bu video böyle olsun. Gördüğünüz gibi direkt artı 20 kupayı da aldık. Bu video böyle olsun.
Aynen.
Hatta size şöyle savaş gününde göstereyim. Bakın gördüğünüz üzere. Artı 2, artı 2, artı 7. Şurası zaten biz kendimiz oynamıştık. Gördüğünüz üzere hepinizi seviyoruz video hakkında. Yani böyle böyle karakterler kasabiliriz kupa.
Yok ana.
Düşük kupayla. Bu arada haritaya da falan bakmanız gerekiyor. Mesela siz bu haritada şeyle <clears throat> işte
Hayır.
bol çallı haritalarda tikle girmeyin. Duvarlı haritalarda tikle girebilirsiniz. Neyse. Hepinizi seviyoruz.
Eyvallah.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Ve de kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Kalın.